Herkese merhabalar. Bu dersimizde takipçilerimden gelen istek tasarımlardan Twitch ve benzeri yayın platformlarında kullanılan yayıncı panellerini Affinity Designer ile tasarlamayı öğreneceğiz. File ve New diyerek 1920'ye 1080 piksel ölçülerinde bir artboard oluşturuyoruz. İsmi de yayın paneli 1920'ye 1080 olsun. Dikdörtgen aracımızı alıyoruz. Tüm çalışma sayfasını kaplayacak şekilde çiziyoruz. Daha sonra kılavuz çizgilerimizi ekranın ortasına doğru taşıyoruz. Pen Tool aracı ile çerçevemizin kenarlarını oluşturmaya başlıyoruz. Daha sonra tekrar Pen Tool aracını alarak çizimin üzerinden geçip renkli, kapalı şekil oluşturuyoruz. Gradient renkler ile gri tonlarında renklendirme yapıyoruz. Pen Tool ile desenimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Desenimizi bitirdiğimizde bunu grup haline getirip çoğaltıyoruz ve kılavuz çizgileri yardımıyla yansıtarak çerçevemizi tamamlıyoruz. Biraz daha süsleme yapalım. Stroke, kalınlaştırma aracıyla süslemeyi değiştiriyoruz ve rengini ayarlıyoruz. FX panelinden ışıma efektini oluşturarak süslememize uyguluyoruz. Bu süslemeyi de çoğaltıp yansıtarak çerçevemizin diğer köşelerine de uyguluyoruz. Işıma efektini yeşil renkli kısımların hepsine kopyalıyoruz. Bunun için katmanların yanındaki FX yazısını tutup sürükleyip bırakarak kopyalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Çalışma sayfamızı Ctrl C ile kopyalıyoruz. Katman ismini buton olarak değiştiriyoruz. Transform panelinden boyutlarını 320'ye 100 piksel ölçülerinde ayarlıyoruz. Buton tasarımımızı da aynı şekilde kılavuz çizgilerinden yardım alarak yapıyoruz. Gerçi ben pek yardım almadım bu sefer. Dikdörtgen üzerinden devam ettim.
Dikdörtgenimizin çerçeve kalınlığını ayarlıyorum. Rengimi de yine gradient ve gri tonlarında ayarlıyorum. Daha sonra Node Tool aracını alıp yukarıdan, orta noktadan tutup çekerek kavisli bir görünüm elde etmeye çalışıyorum. Aynı işlemi diğer kenarlara da uyguluyorum. Kalınlığı bir miktar azaltıyorum. Yine Pen Tool ile ek süslemeler yapmaya devam ediyorum. Oluşturduğum yayın rengini de yine yeşil olarak ayarlıyorum. Daha önceki ışıma efektini bu yaya da kopyalıyorum. Yayı da kopyalayarak karşı kenara taşıyorum. Kısa kenarlar için de aynı işlemleri tekrarlıyorum. İnce ayarlamaları da yapıyorum. İç kısımdaki dikdörtgeni çoğalttıktan sonra dolgu rengini değiştiriyoruz. Bu dolgu renginin opacity değerini bir miktar azaltıyoruz. Artık yazılarımızı ekleyebiliriz.
Yazımızı yazdıktan sonra dilediğim bir fontu seçiyorum ve yazının boyutunu ayarlayıp panelime hizalıyorum. Daha sonra renk ayarlamalarını yapıyorum. Yazıya bir stroke ekliyoruz, biraz soluklaştırıyoruz. Şöyle, tamam gibi. Şimdi butonu çoğaltıyoruz. Buna da farklı bir isim verelim. Ve bir tane daha. İşte bu kadar. Export için File ve Export diyerek açılan pencerede PNG formatını seçiyoruz. Buradaki Area kısmından çalışma sayfalarımızı görebiliriz. Dilersek ayrı ayrı çıktı alabiliriz. Evet, basit bir yayıncı paneli tasarımı bu şekildeydi. Yapmamı istediğiniz tasarımları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlerleyen günlerde yeni eğitimlerle alakalı gelişmeler olacak. Takipte kalın, görüşmek üzere.